Buyur Ali Reis. Benim tabii. Şimdi geldim. Lüfere mi çıkıyoruz? Hemen geliyorum. Benim yerimde ne işin var?
Affedersiniz hırsız bey. Sizin yeriniz olduğunu bilmiyordum.
Bilmiyordun demek.
Bilmiyordum dedim ya. Yeniyim ben.
Gel. Bu işi ustasına bırak. Bu yolda gazi olduk biz. Hay Allah kahretsin, bu kasada para yok. Yukarıdaki elbisemden para almalı ama nasıl? Bunu açacak bir şey bulmam lazım. Bir dakika. Hay Allah, 2000 lira varmış. Bir iki anahtar buldum, herhalde biri uyar. Sen etraf kolla. Hadi. Şansımıza 2000 lira varmış. Hadi gidiyoruz. Ne biçim hırsızsın sen be? Tavşan gibi titriyorsun, hem de hırsızcılık oynuyorsun.
Ha, şurada bir araba var. Eğer şansımız varsa şehre kadar araba da bulduk demektir. Gel.
Arsène Lupin gibi adamsınız.
Boş ver Arsène Lupin'i. O bizim yanımızda amatör kalır. Ne sandın ya? Hırsız dediğinde her yol olmalı. Ne aptal adammış.
Kim?
Kim olacak arabanın sahibi? <laughs> Kontak anahtarını üzerinde unutmuş. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz ortak?
Ortak mı?
Ortak tabii. İşi beraber yaptık, parayı da kırışmadık mı?
Evet.
Bu işlerde yeni olduğum belli. Benim gibi biriyle çalışırsan gayene ulaşırsın, tamam mı?
Tamam.
Ver bakayım elini.
Hiç hırsıza benzemiyorsun. Çok kibar konuşuyorsun.
Yerine göre konuşurum ben. Bundan böyle randevu yerimiz burası. Yeni bir işe çıkacağımız zaman burada buluşacağız.
Ama...
Aması maması yok. İşi ben ele alıyorum. Bundan böyle soyacağımız yerleri ben tespit edeceğim. Bugün istirahat edeceksin. Yarın öğleyin burada buluşuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Paranı da idareli kullan. Har vurup harman savurursan dikkati çekersin.
Merak etme.
Güzel. Şimdi şu arabayı öyle bir yere bırakalım ki sahibi bizi kalaylamasın.